Şarkılarının yanı sıra sözleriyle de sık sık gündeme gelen ünlü şarkıcı Serdar Ortaç, nafaka borcu yüzünden hacizlik olduğu eski eşi Chloe'yi hedef alarak tüm ipleri eski karımın eline verdim, ağzıma sıçtı. Ne oldu? İki tane göğsü var diye dedi. Konserlerinden arta kalan zamanlarını sosyal medyada geçiren Serdar Ortaç, eski eşini hedef aldı. Kadınlarla ilgili konuşurken nafakadan dolayı hacizlik olduğu eski eşini sert sözlerle sitem eden Ortaç, ipleri eline verdim, ağzıma sıçtı ifadelerini kullandı. Kadınlarla ilgili konuşurken eski eşinden de bahseden Serdar Ortaç şu ifadeleri kullandı. İpleri bu kadar vermeyin lan, ayıp, yazık lan erkeklere. Ben verdim eski karıma tüm ipleri, ne oldu? Ağzıma sıçtı. Ne oldu ki? İki tane göğsü var diye. Kıza çiçek gönderdim, kız cevap veriyor. Teşekkür ederim. Erkeklerin ağzına ettiniz. Aciz erkekler, eli nefsinde erkekler. Yazıklar olsun size dedi. Siz erkeksiniz oğlum. Evreni yaratan sizsiniz. Sevdiğim kadın bana diyor ki Bodrum'a gideceğim tatile. Ulan sen beni sevsen 3 gün boşluğumuz var. Gitmezsin, yanımda kalırsın. Annemi dinleyip Rizeli ya da Urfalı bir kadın alsaydım bitseydi bu işkence. Ben modern bir kadın istemiyorum ki dedi. Sözleriyle kısa sürede sosyal medyanın gündemine oturan Serdar Ortaç, başta kadınlar olmak üzere kullanıcıların tepkisini çekti. Bir süre önce yeni sevgilisiyle evlilik kararı alan ve şimdilerde Kanal D ekranlarında program sunan Chloe, eski eşinin bu sözlerine henüz bir cevap vermedi.
Ya karılara bu kadar, ipleri bu kadar vermeyin lan. Ayıp, yazık lan erkeklere. Ha ben verdim eski karıma bütün ipleri, ne oldu, ağzıma sıçtı. Ne o iki tane göğsü var diye. O kadar. Kıza çiçek gönderdim, kuğu gönderdim ama kıza cevap veriyor. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür diyor. Ama erkeklerin ağzına sıçtınız, bunu bilin. Aciz herifler. Eli nefsinde herifler. Yazıklar olsun size. İki kız gördü mü kafayı yiyen herifler. Siz erkeksiniz oğlum. Bu evreni yaratan sizsiniz. Adem'in kaburga kemiğinden çıkan Havva var. Sevdiğim kadın diyor ki bana bugün, Bodrum'a gideceğim tatile diyor. Ulan sen beni sevsen 3 gün boşluğumuz var. Bırak Bodrum'u. Kapının önündeki bakkala gitmezsin, yanımda kalırsın lan. Şurama yaslanıp şuramı koklamak için ölürsün. Şu senin yanağına batan sakal.